Funda Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, İyiyim, çok teşekkür ederim. Ve efendim Btube'umuz gitgide büyüyor, abonelerimiz çoğalıyor ve kalp dostlarım orada beni bekliyorlar, çok mutluyum.
Funda ile Artı Hayat'ta bugün Altın Kelebek ödüllerini konuşacağız. Ebru Şallı'nın Pilates videosunu konuşacağız. Çok konuşuldu ve 23 yaşında olan bir OnlyFans kullanıcısının bir rekor denemesini konuşacağız.
Evet. Tabii.
Ayrıca bir futbolcu eşi de kendisini öyle bir çağırtıyormuş ki kocasına.
Daha ne diyelim?
Bakalım sizin buna tepkiniz ne olacak?
<laughs>
Ben onu merak ediyorum. Birinci konumuza bir girelim. Altın Kelebek ödülleri her sene yapılıyor biliyorsunuz.
Yapılıyor. Evet.
Büyük de ilgi çekiyor. Magazin dünyasında, medya dünyasında çok büyük ilgi çeker. Ve bu senede en fazla ilgiyi çeken kişi Bülent Ersoy oldu.
Evet.
Bülent Ersoy giydiği kıyafetle tamamen Twitter'da trend topiklere girdi.
Geldi.
İşte Bülent Ersoy ekranlarda. Kıyafeti yeşillikler içinde güzel, nazif bir şekilde duruyor.
Evet, şey yapmışlar galiba işte trend topik olmuş Twitter'da, insanlar demediğini bırakmamışlar. Ne kadar kötü kalpli insanlarsınız. Ben kıyafeti çok beğendim. Bir de şu tarafından baktım. Bu kıyafeti kim taşır? Bu kıyafeti kolay kolay kimse taşıyamazdı. Zaten çok cesur bir kadın. Onun sahnede giydiği kıyafetleri kim giyebilir ki? En uzun boylu mankenler de giyemez. Efendim ülkenin en güzel kadınları da giyemez. Bülent Ersoy'a çok yakışıyor. Sadece saçın üstünde o kukuleta gibi olan o yeşil uzantıyı anlayamadım. Onun dışında da kıyafetini eleştirenlere de maşallah demediğini bırakmamış.
Hem bırakmadı, kendisini de Rihanna ile karşılaştırdı. Rihanna siyahını giyiyorsa ben de bunun yeşilini giyerim dedi.
Benziyor mu kıyafet?
Aslında benziyor yani.
Evet.
Sanki birazcık andırıyor. Şu yaka kısımları olsun. Sanki bir çiçek gibi açılmış.
Etekleri de. Yani elbisenin, Sametçim, elbisenin genel havasının benzerliği var.
Etekler de benziyor birbirine. Tabii.
Rihanna ile benzerliği mi var? Yok. Hangisi daha güzel? Bizim Bülent Ersoy'umuz daha güzel. Zaten onun dışında kimse de çok farklı şey söyleyemez.
<laughs>
Çünkü Bülent Hanım'dan herkes korkuyor. Ben de çok korkuyorum. Korku içinde burada söyleyeceklerimi sınırlı ve sorumlu <laughs> sınırlı ve sorumlu söylemek zorundayım. Biz Bülent Ersoy'dan neden korkuyoruz onu bilmiyorum. Herkes <clears throat> Bülent Ersoy'dan neden korkuyor onu bilmiyorum. Çünkü söyleyeceklerini hiç esirgemeyen birisi ve galiba uzun yıllardan beri sahnede inanılmaz bir sesi var, inanılmaz bir repertuar var.
Tabii ki.
Umarım ki bu korku onun sahne geçmişi, sesi ve bildiği bestelerle ilgilidir. Yani onun arkasında Hani bir şey söyleyince bizi kovalayan insanlar yoktur.
Bu korkunun arkasında bence saygı yatıyor. Bülent Ersoy'un kariyerine olan saygı, yaşantısına olan saygı.
Öyle değil mi?
Mesela yaşantısı Bülent Hanım'ın filmlere konu olacak türde.
Filmler yani yaşantısına çok mu şahidiz bilmiyorum. Hani geçmiş zamanlarda, gençliğinde tabii evliliği var, çok genç, üstelik sesi güzel, çocuklarla bir müzik programı yapıyordu.
Özel yaşamı.
O zaman tanıştı, evlendi filan.
Armağan mıydı adamın? Armağan da herhalde.
Armağan inanılmaz bir sesi vardı.
Tabii.
Ama ne oldu? Armağan da korkudan yok oldu.
O da yok oldu.
<laughs> Yok oldu. Evet, umarım senin söylediğin gibidir. Bülent Ersoy'dan korkan insanlar onun sahne geçmişi ve sesi ve besteleri ve müzik hayatıyla ilgili olağanüstü bilgisidir. Çok bilgili bir kadın.
Funda Hanım, Bülent Hanım'ı kıyafetinden dolayı çok büyük eleştirildi. O da kıyafetine yönelik açıklamalara karşı bir açıklama yaptı. Onu da getirelim ekranlara. Ben okuyayım açıklamasını Bülent Hanım'ın. Ben çuval giysem de yine Bülent Ersoy'um. Yine Bülent Ersoy'um. Yine Bülent Ersoy'um. Siz vizyonsuz, kıskanç bir avuç insan da beni sonsuza dek böyle kıskanacak ve konuşmaya devam edeceksiniz. Siz konuşuyorsunuz, ben kazanıyorum demiş Bülent Ersoy.
Evet.
Katılıyor musunuz Bülent Hanım'a?
Ben hiç yakıştıramadım onun bu cevabını hiç yakıştıramadım. Çünkü gerçekten de müzik bilgisi, sesi, yani ondan daha çok besteleri, şarkıları, inanılmaz bir repertuar var. Kendisi söylüyor. O yüzden insanları hani kıskanç, mesela bu elbiseyi giymek isteyen bu ülkede kıskançlık böyle bir şeydir ya.
Tabii.
Bu elbiseyi giymek isteyen kaç kadın var? Giyemedi de kıskanıyor ve konuşmaya devam edeceksiniz falan diye herhalde sinirlendirmişler. Ama bu konuşma ona hiç yakışmadı. Ben de korka korka bu cevabı veriyorum.
Kullanıcılar Bülent Ersoy'u birkaç canlıya benzetmiş. Kıyafetini açıkçası. Kendisini değil de kıyafetini.
Evet.
Lütfen onlardan birini ekranlara getirelim. Arizona kertenkelesine benzetmişler.
Ve kıyafetinden, renginden dolayı.
Kıyafeti renginden dolayı. Yani kendisine yönelik değil burada.
Evet, çok yaratıcılar. Maşallah yeşil ne varsa bulduk. Buyurun. Evet.
Tabii birkaç sebze işte marul, göbek göbek salata.
<laughs> Buna biraz benzerliği var yani.
<laughs> Ya birazcık aslında hani işin mizahı bunlar tamamen.
<laughs> Mizah, evet tabii. Kötü bir şey değil. Yani onun yerinde olsam ben tatlı şeker cevap verirdim. Çünkü Bülent Hanım maşallah kazancınızı anlata anlata bitiremediniz. Ne güzel insanlar konuşuyor, sizi eleştiriyor ve karşılığında da kazanıyorsanız değil mi?
Tabii.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Öyle bitirmişsiniz.
Kendisi de öyle söylemiş zaten.
Evet.
Ben baktım Bülent Hanım'ın yaşına 72 yaşında. Sizce gösteriyor mu? Bence hiç göstermiyor.
Maşallah. Yani gösterir göstermez halini bilmiyoruz ki, yüzü nasıl, bu hatları var mı, bizim gibi buraları var mı ben bilmiyorum.
<laughs>
Saçından, efendim saçındaki aksesuarlardan, küpelerinden, kıyafetinden bence Bülent Ersoy yaşı olmayan bir kadındır.
Tabii. Çok güzel söyledi.
Evet.
Bu arada en iyi kadın sanatçı da Simge seçildi. Simge sahneye davet edilirken Sinan Akçıl, Wanda Nara biraz üzülecek ama yılın sanatçısı Simge olarak açıklama yaptı ve bu da çok büyük bir tepkiye neden oldu Sinan Akçıl üzerine.
Açıklama yaptı, evet.
Hani Simge sanki bütün kazancını, bütün servetini ya da kazanmış olduğu bütün itibarı sırf bu Aşkın Olayım şarkısı, Icardi'nin kullandığı şarkı, tabii maçlarda söylenen şarkıya nazaran ona yönelik olduğu düşünüldü ve büyük eleştiriye tabi tutuldu.
Evet. Maçlarda söylenen.
Siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili? Bir de Simge hak etmiş midir bu sene yılın en iyi kadın sanatçısı olma ödülünü?
Şimdi Simge'ye neden yılın en iyi sanatçısı ödülü verildi onu bilmiyorum. Ama oylama yapıyorlar galiba.
Hı hı.
Bu oylamaya da inanan bir kişi var mı onu ben de bilmiyorum. Ama mesela en çok şarkıları radyoda çalınan, en çok dinlenense bence mesela Gülşen olabilirdi.
Tabii. Gülşen de olabilir.
Gülşen bu ödülü kaç kaç kere aldı onu bilmiyorum. Mesela Yıldız Tilbe, değil mi?
Tabii.
Bunlar çok iş yapıyor radyolarda, rotasyonlarda şarkıları ben çok çalıyor. Ben Simge'yi çok beğeniyorum. Tarzını, sesini ve çok emek çektiğini, yani sıfırdan buralara nasıl geldiğini bilen birisiyim.
Tabii.
Onu takip eden birisiyim. Sinan Akçıl'ı çok seven birisiyim. Çok saygılı, sınırlarını bilen, çok iyi bir müzik adamı, besteci. Sinan Akçıl böyle birisi. Saint Benoît'da okumuş, Fransızca eğitimi almış filan. Onun bir kadın üzerinden espri yaparak bir kadına ödül vermesini çok şaşırdım doğrusu. Yani Simge sanki Icardi nedeniyle bu ödülü almış gibi söylediyse o zaman Icardi ile ilgili bir espri yapsaydı kabul ederdim. Ama Icardi'nin o Wanda Nara diye böyle kocaman kocaman Wanda Nara gibi o kadından da korkuyorum ben. O Wanda Nara üzerinden espri yapması çok da yerine oturmadı. Ama insan bazen yersiz espri yapar. İnsan bazen yersiz gaflar yapar. Bunu da ona verelim. Ama Simge'nin yüz ifadesi tas gibi çöktü.
Tabii çöktü orada.
Hiç hoşlanmadı. Çünkü bir kadın üzerinden espri yapmayı kocası var ve onun karısı üstünden bir kadına espri yapmayı hiçbir kadın sevmez. Sinancım, Sinoşum keşke yapmasaydın <laughs> ama olsun, ne yapalım, öyle bir espri yapmış diyelim.
Funda Hanım, sezonun en iyi kadın oyuncusu Demet Evgar seçildi Bahar'daki performansıyla. Siz doğru buluyor musunuz bu ödülü?
Doğru. Evet, hakkıdır, doğru.
Mesela Kızılcık Şerbeti'ndeki Doğa değil de sanki şey alabilirdi.
İnanılmaz oynuyor.
Abdullah Bey'in flörtöz yaptığı, pembe değil de flört yaptığı kadının adı neydi?
Pembe. Flört yaptı.
Onu unuttum.
Diziden ayrıldı.
Tabii tabii diziden ayrılan.
Tamam, şimdi Müjde, tamam.
Müjde Uzman. Gerçek ismi Müjde Uzman. Sanki o da kazanabilirdi.
Müjde Uzman başka bir diziye başladı.
Hı hı.
3 bölümde o da bitti.
Tabii o da bitti.
Kızda da kısmet yok yani.
Maalesef.
Hayır, yani tabii ki Demet Evgar diyebiliriz.
Afra Saraçoğlu olabilir miydi?
Hayır, Demet Evgar'dır. Ben öyle diye düşünüyorum.
Peki.
Ama Pembe Hanım'la karşı karşıya getirselerdi Pembe diyebilirdim.
En iyi erkek oyuncu Mert Yazıcıoğlu seçildi. Kızıl Goncalar'daki Cüneyt karakteriyle. Ekranlarda da Cüneyt. Bu sene çok büyük bir değişim Mert Yazıcıoğlu'ndan.
%100. İnanılmaz, inanılmaz. Hem çok yakışıklı hem de çok iyi bir oyuncu.
Tabii. Bir de adayları da getirelim arkadaşlar ekrana.
Tamam.
Onun üzerinden konuşalım. Adaylar da gayet dişli adaylar bu arada.
Tabii.
Bu kadar erkek oyuncu arasından seçilmek de çok önemli.
Tabii Buğra Gülsoy var, değil mi?
Aras Bulut İynemli var.
Aras Bulut İynemli var.
Çağatay Ulusoy var.
Evet.
Mert Ramazan Demir var.
Var. Yani şöyle baktığımız zaman şu andaki en popüler dizilerde oynuyor bu oyuncular.
Hı hı.
Ve Cüneyt'i efendim, Mert'i kim seçtiyse oylamada çok tebrik ediyorum. Ve Kızıl Goncalar'daki bu castingi kim yaptıysa bütün oyuncular çok başarılı.
Hı hı.
Bir de bu çocuk çok yakışıklı.
Tabii.
Çok yakışıklı. Yani kıyafetinden dolayı yakışıklılığını kaçıran varsa oyunculuğuyla beraber düşünün. İnanılmaz. Ve bence Altın Kelebek ödülündeki en doğru ödüllerden bir tanesi doğru bir adama gitmiştir, öyle
Bir de modern bir görüntüsü var Mert Yazıcıoğlu'nun. Ona rağmen çok iyi bir şekilde muhafazakar rolüne giriyor ve oynuyor da.
Var. Evet. Daha öncesini kaçırmışız.
Hissettiriyor karşı tarafa.
Mesela ben daha önce hangi dizilerde oynadı filan.
Aşk 101 dizisi vardı mesela Netflix'te. Orada da oynuyordu. Daha önce de oynadığı diziler de var.
Ben bilmiyorum. Ben burada tanıştım.
Afra Saraçoğlu'nun da eski erkek arkadaşı işte.
Aa, onu da bilmiyordum.
Tabii. Tabii.
Vay canına. Evet, burada bak.
Evet geldi.
Çok başarılı.
<laughs>
Tebrik ediyoruz seni. Ödülün gerçek sahiplerinden biri.
Tabii. Funda Hanım yaklaşık sanırım dün Funda Hanım dün Ebru Şallı'nın bir pilates videosu sosyal medyaya düştü ve 5 milyon görüntülenmeye kadar aldı bazı market reyonundasın.
Evet. Evet. Tam da doğru bir yerde dur.
Sebze reyonundasın.
<laughs>
Yani çok dikkatli olunması gereken bir yer hijyenik açısından. Belki o ayakkabılarla lavaboya girdin, çıktın, yürüdün, ettin, ayakkabıyı sonra arabaya dayaman ne kadar doğru.
Oraya dayanması. Evet.
Bir de Ebru Şallı'nın da markette pilates yapması hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi bu Şimdi bu video kesinlikle dikkat çekmek için yapılmış.
Devam ettirelim arkadaşlar.
Öyle değil mi?
Dönsün arkada. Aynen.
Şimdi biz kadınlar şöyle oluyor. Bir iş hayatının içinde oluyoruz. Her şey yolunda giderken sonra bir erkekle tanışıyoruz. Bu erkek biraz paralı pullu ve zenginse onunla beraber bir hayata atılıyoruz. Bizden daha fazla parası varsa, bizden daha fazla varlığı varsa işte uçaklarla seyahatler, baliler, efendim aklına neresi gelirse yani Endonezya, her yerleri dolaşıyoruz filan. Sonra o erkekten ayrıldıktan sonra tekrar bir ne yapacağımızı bilemez hale geliyoruz. Çünkü bir ortaya çıkma derdimiz vardır Sametciğim. Bir bıraktığımız yer var ya, adam girdiğinde kaybolduk, bekleyin bizi.
Evet.
İşte bu video tam da böyle dikkat çekmek için zaten 5 milyon görüntülenmesi varsa ne kadar faydası oluyor bu görüntülenmenin onu bilmiyorum. Ama bir kere Pilates'te çok başarılı ama pahalı bir markette yapıyor onu. Pahalı bir markette çekmiş, sebze reyonundan ve duvardaki yazılardan anladım. Sepetinle çıkarken en düşük 8-9 bin lirayla çıktığından emin,
Sepette var mıdır 8-9 bin liralık ürün sizce?
çıkarken vardır.
<laughs>
Vardır. Çünkü orada bir marul mesela dışarıda işte pazarda 30 lira filansa burada 70 lira olabilir. Onun dışında ben onun yerinde olsam BİM'de çekerdim bunu. <laughs> Keşke BİM'de çekseydin orada bacılarımla beraber. Değil mi? Hem de seni şaşkınlıkla ve hayranlıkla bakarlardı. Belki de bacağını ayırdığın zaman ama bu bizim bacımız düşecek falan diye de endişeyle bakarlardı.
<laughs>
Bu tabii efendim BİM'de çekilmiş bir şey değil. Ne derler? Pilates videosu değil. Görüntülenmesi çok inandırıcı mı? Şaşırdım. Evet, ilginç bir video ama görüntülenmesi de çok enteresan yani.
Yani Ebru Şallı Funda ile Artı Hayat'ın neredeyse 4 bölümünde ikinci kez konuk oluyor şu anda. Yani kendini bir şekilde tabii geri geliyorum.
Tamam. Geri geliyor.
Ben de Ebru Şallı'yım.
Geri geliyor.
Ben geri geliyorum. Boşandım.
Doğru.
Geliyorum.
Ah hayatım.
<laughs>
Ah buradan bacılarım. Biz bu gittikten sonra bir adamla beraber onun akışına giriyoruz aslında. Ondan sonra oradan ayrıldıktan sonra da geri gelme ve bulunduğumuz yeri tekrar almak, bulunduğumuz yere geri dönmek çabasıdır. Bunu hangimiz yapmadık ki? Ebru Şallı'nın da böyle bir gayreti var.
Funda Hanım, yeni konumuza geçelim. Yine bu OnlyFans'çılar yine bizim radarımızda.
Evet.
Radarımıza zoraki bir şekilde giriyorlar.
Giriyor. Maruz kalıyoruz.
Tabii maruz kalıyoruz. 23 yaşındaki Lily Phillips isimli OnlyFans kullanıcısı 14 saatte 101 erkekle beraber olmuş. 14 saat içinde.
Yani bu her katılımcıya 2 ile 5 dakika arasında ilişki yaşamışlar. Bu ilişkilerden sonra da klamidya hastalığı, bel soğukluğu ve HHSV2 isminde bir rahatsızlığı yaşamış. Bunları da ağlayarak anlatıyor kendisi. Görüntüsü varsa ağlama görüntüsü de. Yeni rekor denemesi varmış. 24 saat içinde 1000 erkek.
1000 erkek. Evet.
Tabii.
Yeni rekor denemesinin adını biz buradan koyalım mı?
Nedir?
Utanmazlık.
<laughs>
Utanmazlık diyelim. Çünkü bir de rahat rahat mesela açıklıyorlar. Şimdi kaç? 101 erkek mi dedi?
101 erkek. Acaba neden 101'de durmuş 14 saatte? Yani 101'de durmasının sebebi ne acaba?
Bir rakamda durması lazım. Öyle değil mi?
Hani neden 100 diyelim?
Peki bir kadın...
Hani yuvarla mesela 100 yap. 101 ne? Acaba rekor 100 mü?
Acaba bunlar yalancı mı?
Rekor 100'dü, bu 101 denedi herhalde.
Acaba bunlar yalancı mı? Mesela 101 erkek kapıda kuyruğa mı giriyor? Ya da saatle, çünkü bütün erkekler de aynı dakika içinde kalamayabilir, değil mi?
Tabii.
Hani bir doktor randevusundaki gibi sarkma olabilir.
Tabii 2 ile 5 dakika arasında.
Bunların bir bekleme salonu mu var? Nasıl bir şey var bilmiyorum ama şimdi bir kadın olarak şöyle düşünüyorum. Bir kadın 101 tane erkekle ilişkide bulunduğunda ölür aslında, biliyor musun?
Oo, büyük konuştunuz.
Ben öyle diye düşünüyorum. Çünkü bunun bir fiziksel gücü olması lazım. Bunun bir psikolojik gücünün olması lazım. Bunun bir arsızlık, yüzsüzlük, efendim utanmazlık duygusunun çok sağlam olması lazım. Öyle değil mi? Mesela bir erkek geliyor, gözünü açıyorsun birisi.
Tabii.
Aa, gidiyor geliyor, gözünü açıyorsun başka birisi. Gerçekten bu psikoloji, bunların akli dengelerinde bozukluk olduğunu düşünüyorum. O hastalıklardan hiçbirisini çok tanımıyorum. Yani çok erkekle ilişkide olacak hastalıklar.
Hı hı.
Ama bir tanesi yayına girmeden önce baktık, erkeklere de bulaşan bir şey.
Tabii HSV 2 yani vajinal bölgede, genital bölgede uçuk çıkması. O da bulaştırıyormuş.
Evet, o bulaşıcı bir şey. Bir bu 101 erkeğin adını koyalım, kadının adını koyduk. Erkekler de salak, değil mi? <laughs> Şimdi siz mesela başka kadın mı yok? Aynı kadınla arka arkaya arka arkaya giriyorsunuz. Bir erkek de mesela, erkek olmadığım için bilmiyorum ve erkekleri bu anlamda kadınlar çok anlayamazlar. Şimdi senden önce bir erkek çıktığı zaman, o kadına girdiği zaman bu kadar fiziksel, bu kadar matematiksel bir şey mi? 1, 2, 3 böyle bir şey değil ki bu.
Tabii. Ha,
Yani o kadının <laughs> hijyeninin olması lazım, öyle değil mi?
tabii.
Yani
Ya burada herhalde en şanslı birinci kişi olurken en şanssız da 101.
<laughs> sonuncu kişi, evet.
kişi oluyor. Ya bütün hastalığı kapan 101. Birinci kişi de herhalde hastalığı başlatan kişi de olabilir yani.
Evet, bir de bunlar para ödediler değil mi?
Tabii bir de bunlara para ödüyor. Belki gönüllüdür, belki paralıdır.
Birinci kişi en çok parayı ödemiştir belki.
Olabilir. Tabii.
Sonuncu kişi artık 1 dolar 50 fenik falan mı ödedi acaba?
Herhalde onu yoldan falan bulmuşlardır. Rekor denemesi ya.
Çok çok enteresan.
Geçerken deneyelim diye. <laughs>
Bu mesela bizim ülkemizde böyle bir açıklama yapsan kıyamet kopar.
O kıyamet kopar.
Böyle bir şey yapamazsın yani.
Kıyamet kopar.
İsmi filan da çirkin, kendi de çirkin.
Lily Phillips.
Lily Phillips.
Var mı Lily Phillips'in bir fotoğrafını?
Ah Lily'cim ya.
Verelim Lily Phillips'in fotoğrafını. Funda Hanım.
Ama Lily'nin şimdi seks hayatı bitti.
Tabii bitmiştir artık daha.
Şimdi bu hastalıklarla sen bir daha kendine gelemezsin yani.
Şimdi bin tane erkeği nereden bulacakmış? Bu hastalıklarla geldi Lily.
Evet. Peki hamile kaldı diyelim. Baba kim?
Sıkıntı.
O bir tip yani <laughs> 101 tane kadının mesela korunması falan mı var acaba?
<laughs> Seç 101 tanenin içinden.
Çünkü erkekler para verip geliyorsa sana korunmak zorunda falan hissetmeyebilirler.
Tabii.
Ya da yalan söyleyip gelebilirler. Ah Lili'cim. Ben neyi düşünürüm biliyor musun? Acaba Lili'nin mesela annesi ve babası bu açıklamayı görüyor mu, okuyor mu? Çok merak ediyorum.
Büyük ihtimal bu tarz işleri yapan kişilerde hani aileden bir kopukluk, aileden bir kopukluk.
Biliyorlardır. Burada Funda ve Samet olarak biz biliyorsak annesi de biliyordur.
Tabii. Tabii anne babadan ayrıdır ya da vefat etmiştir. Genelde bu tarz içerik üreten insanların ailesel hayatları sıkıntı.
Lili'nin bakışlarından Lili hasta zaten.
Tabii hasta olmuş dedi.
Bak Lili hasta. <laughs>
Dördüncü konumuza geçelim.
Evet.
Bu bölümdeki son konumuz olacak. Geçen günlerde bir röportajda Kaan Ayhan'ın eşi Aylin Ayhan, Kaan Ayhan'ın kendisini ıslıkla çağırdığını, beni bir köpek gibi ıslıkla çağırıyor diye söylemiş. Sizce de bir kadını bu şekilde çağırmak hoş bir şey mi, değil mi?
Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey duydum. Erkekler bir kere kadınlarla ıslıklaşır mı Allah aşkına?
Yok.
Erkek erkeğe bir şey değil midir ıslıklaşma?
Tabii.
Yani ve bu kadınlar zannediyorum gittikleri YouTube programında ya Allah aşkına ne olursun yalvarıyoruz bir şey söyle de biz biraz daha bir tıklanalım da bir 2-3 abone alalım falan. Çünkü bu bak biz burada doğal sohbet ediyoruz değil mi?
Tabii.
Yani burada aynı düşüncede olan kalp dostlarım kadınlarla birbirimizi çok seviyoruz ve ben onlarla bu kanalda buluşmak istiyorum. Ama bunların amacı öyle değil. Ne yapıyor o zaman? Köpek gibi çağırıyor. O zaman havlayarak mı geri dönüyor mesela?
<laughs>
Ben olsam böyle bir açıklamayı asla ve asla yapmam. Bu ama şaka bir şey değil.
Çok talihsiz, çok diyor, ciddi, çok ciddi ciddi söylüyor.
Ciddi.
Çok talihsiz bir açıklama bence de.
Aynen öyle. Talihsiz bir açıklama.
Yani günümüzde hani eskideki ilişkileri düşünüyorum. Karı kocalar bile kendilerini atıyorum Ali Rıza Bey, işte Nefise Hanım gibi. Karı koca bile olsan hanımı beyi düşürmüyordun ağzından.
Aynen öyle. Çok, çok kıymetli bir şeydi.
Tabii çok kıymetliydi.
Çok kıymetli.
Hani şu anda Z kuşağından sonra birazcık daha değişti. Aşkımla, cicim, bebeğim, bir tanem, tatlım, balım.
Evet.
Bunlar bile şu anda kıymetli gözüküyor bana ıslıktan sonra yani.
Bu açıklamalarından dolayı kınıyorum onları. Çünkü aile yapısını da bozuyorlar.
Tabii bozarlar.
Değil mi? Bir aile yapısının saygınlığı var, bir aile yapısının sıcaklığı var, bir aile yapısının tanımı var. Kadına bak, kocam beni ıslıkla çağırıyor, köpek gibi, ben de ona cevap veriyorum. Böyle bir açıklama olur mu ya?
Herkes şuurunu mu kaybetti? Aklınızı başınıza toplayın Allah aşkına. Yani insanın ağzından çıkanı da kontrol etmesi lazım.
Tabii.
Doğru muyum yani?
Çok çok haklısınız. Katılıyorum.
Benim kocam bana ıslık çalsa boşanma nedeni olabilir.
Büyük ihtimal boşanma nedenidir biliyor musunuz?
Yani neyin ıslığı çalıyor?
Birazcık hani bir bakılsa, kurallara bir bakılsa böyle bir şey yaşandığını ben düşünüyorum açıkçası.
Bence de. O zaman kocası boşanma davası açsın. Çünkü kadın böyle bir şey. Belki aralarında bu yani aralarında olmaması gereken bir şey de. Belki de kadın ne bileyim kadına ıslık çalıyor, belki yatağa çağırıyor. <laughs> Anladın mı? Aralarında böyle bir şifreli, bir cilveli bir şey oldu diye düşünelim ama bu da açıklanacak bir şey değil.
Olabilir.
Hayatım ne ıslığa git ne de köpek gibi havlayarak mı gidiyor? Ben de bilmiyorum ki yani.
Funda Hanım, şahaneydiniz. Muhteşem bir bölümün daha sonuna geldik.
Çok güzel program.
Çok güzel bir bölüm oldu. Çok eğlendim. Umarım takipçilerimiz de beğenirler, like atarlar ve kanalımıza abone olurlar.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Onlar için söylemek istediğiniz son bir söz var mıdır?
Evet. Gitgide büyüyoruz. Abonelikleri görüyorum ve orada yorumlarınızı görüyorum. Efendim yeni videoları bekliyorsunuz. Gitgide beraber el ele büyüyeceğiz. Hepinizi yanaklarınızdan öpüyorum. Teşekkür ederim.
Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.